Dostlarım selamlar. Yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bu video arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi Minecraft'la alakalı. Bedava Minecraft'la alakalı. Arkadaşlar ben yaklaşık 10 yıldır Minecraft oynuyorum. Bu kanalı 7 sene önce açmışım. Neredeyse 7 sene önce. Ama artık hani yuvarlıyorum arkadaşlar. Ben 10 senedir videoda çekiyorum. Ben video çekmeye başladığımdan beri Minecraft'ı satın almak benim için, benim çevremdekiler için bir genelleme yapacak olursak bizim için zordu. Şu günlerde biliyorsunuz zaten ekonomi böyle bir yukarı bir aşağı bir sağa bir sola. O konuya çok girmeyelim. Yani bizim için arkadaşlar işler gitgide zorlaşıyor. Geçenlerde bir video çekmiştim bedava Minecraft nasıl alınır diye. Bayağı cidden alınıyordu. O konu hakkında da bu videoda konuşacağım. Bedava nasıl alınır cidden bu arada kesin %100 harbi bu. Onunla ilgili yeni bir gelişme oldu. Onu da videoda anlatacağım. Onu kaçırmayın istiyorsanız. Ama bugün farklı bir konumuz var. O da bedava olduğu iddia edilen bir Minecraft Launcher ile oynamak. Hadi o zaman çok gecikmeden oyuna doğru geçelim. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Şu anda Premiumsuz diye adlandırılan bir Minecraft sunucusundayım. Bu sunucu yabancı bir sunucu. Büyük Türk sunucularına kendi özel launcherlarıyla girildiği için onlara giremedim. Arkadaşlar neredeyse hepinizin bildiğine emin olduğum bir tane Minecraft launcher'ı var. Ve bu launcher'ı indirdiğiniz zaman oyunda bedava bir şekilde premium olmadan giriş yapıp oynayabiliyorsunuz. Bugün bunu test edeceğim. Ve tabii ki arkadaşlar benim bir tanecik oyunum olan Bedwars'la test edeceğim. Arkadaşlar videoyu başından sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Bayağı bir şey anlatacağım çünkü. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kendim kefil olmadığım için güvenilir mi değil mi, bilgisayara zarar verir mi etmez mi bilmediğim için bu launcher'ın indirme linkini falan size vermiyorum. Yani %100 emin olmadığım hiçbir şeyi size paylaşmam zaten. Ama ben öyle bir sorumluluğun altına da girmek istemem yani arkadaşlar. Ben bunu internetten rastgele indirdim ve şu an oynuyorum yani arkadaşlar. Ama illa ben bulacağım, indireceğim falan diyorsanız yüksek ihtimal yorumlarda bakarsanız hani herkes yazmıştır. Herkes o şu adını ben biliyorum ya ben de indirmiştim diye şu an yorumlara yazmıştır zaten. Mevzuya gelecek olursak arkadaşlar ben bu launcher'ı açtım. Launcher bana sadece isim sordu. Hani hangi isim oyunda gözüksün dedi. Ben de bir tane isim yazdım launcher'a arkadaşlar. Sonra oyun direkt başladı böyle işte sunucu girme ekranı falan geldi. Multiplayer, single player seçim ekranı geldi. Bu arada benim yatağı benden aldılar. Buranın hitleri falan bir değişik lan sanki. Son videoda hatırlarsanız arkadaşlar yargı dağıtmıştım. Bu videoda pek dağıtabilecek gibi durmuyorum. Ne yapıyor adam orada? Kardeşim gel kes gel. Ben buraya alışık değilim. Gel izin verdim gel. Ne yapıyorsun orada? Niye saklanıyorsun be oğlum? Saklanmana gerek yok be. Yemem seni be. Öcü değilim ki.
Tabii efendim.
Bu arada gökyüzü bozuktu. Gökyüzünü hemen düzelttim. Arkadaşlar sesim çok çıkmıyorsa özür dilerim. Bugün bayağı yoğun bir yayın açtım. Bayağı bağırdım yayında. Abone olup bildirimleri açmadıysanız hala bu arada abone olup bildirimleri açıp siz de yayınlara gelebilirsiniz. Ayrıca şu anda yagizlol 110K pack'i kullanıyorum. Return pack'i kullanıyorum. Abone olursanız bildirimleri açarsanız da bu pack de hemen en kısa süre içerisinde çıkar. Çok güzel desteklemiş olursunuz. Arkadaşlar dediğim gibi ben bu launcher'ı açtım. Multiplayer'a tıkladım. Sonra da internete bedava sunucu <laughs> yazdım. İlk çıkan sunucuyu aldım. Girdim ve şu anda oynuyorum. Başka da hiçbir şey yapmadım. Benden para mara hiçbir şey istemediler, kesmediler. Önceden bu tarz şeyler aslında bayağı popülerdi. Herkes bu tarz şeyleri kullanırdı. Şu an gördüğüm kadarıyla arkadaşlar çok kullanan yok bu tarz şeyleri.
İnsanlar daha çok şeye odaklanmış vaziyette arkadaşlar. Ben Minecraft'ı satın alayım, orijinal oynayayım, crack diye gerek yok. Hani herkes işin güzelini yapmaya çalışıyor, helal olsun. Ama bizim için dediğim gibi o tarz şeyler biraz zor. Çünkü paramız yok arkadaşlar. Benim de param yok. Bizim genel olarak paramız yok, onu fark ediyorum ben ya. O yüzden bu tarz şeyleri denememi, oynamamı bayağı istiyordunuz. Bugün ben de bedava Minecraft'ı deniyorum, oynuyorum. Yani bayağı da güzele benziyor aslında oyun, biliyor musunuz? Yani normal Minecraft'tan hiçbir farkı yok. Hatta arkadaşlar sunucunun da normal Minecraft'tan hiçbir farkı yok. Bildiğimiz Hypixel'in %90-80 aynısı lan burası. Tabii ki Hypixel'deki gibi değil. O kadar güzel, kaliteli değil. Ama can sıkıntısına birebir bence arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Aranızda daha önce bu tarz şeyleri deneyimleyen falan kesin vardır. Hatta burası belki kötüdür. Yani buradan çok çok daha güzel falan yerler vardır belki. Biliyorsanız onları yazın. Bu arada kırmızı bana geliyor. Gel bakalım kardeşim. Gel gel gel. Oy maşallah ne güzel, ne tatlı öyle yol yapıyorsun sen öyle. Maşallah var kardeşimin benim. Helal. TNT koydu. Helal lan sana. Helal lan sana. Patlattın lan beni. Yani burada da oynamak arkadaşlar bir seçenek sanırsam. Ben önceden böyle seneler seneler önce buna çok benzeyen oyunlar... Lan düştüm. Yatak da yok oldu.
Tabii efendim.
Abi ben oraya yol yaptım zannediyorum. Vallahi billahi oraya yol yaptım zannediyordum. Yapmamış mıyım yoksa biri kırdı mı anlamadım. Gittim öldüm ya. Ne diyordum oğlum en son unuttum. Arkadaşlar önceden bu tarz oyunlar popülerdi. Böyle bedava oyunlar popülerdi. Ben de indirir oynardım hatırlıyorum. O zaman böyle bedava Türk sunucuları da çok fazlaydı. Şu anda yine var ama eskisi gibi değil. Yani ben şimdi 2016'dan 2017'den falan bahsediyorum arkadaşlar. Siz hesaplayın düşünün. Hatta 2015'ten bahsediyorum. O zaman arkadaşlar manyaktı ortam. Normal Minecraft'ı kullanan yoktu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Sadece bu bedava olanları kullanıyordu millet. Bu arada bizim yatak gitti. Ben de pembeyi kırdım. Beni kıran adamı kırdım. Ben gene eğlendim anasını satayım. Ben burada oynamayı beceremiyorum. Abi çok kötü oynuyorsun noobsun falan diyeceksiniz. Haklısınız. Ama vallahi alışık değilim. Alışık olduğum yerlerde nasıl tokatlıyorum biliyorsunuz bak. Hypixel'de bile nasıl oynuyorum. Burası kötü kötü o yüzden. Hazır girmişken şu bedava Minecraft'ın diğer oyunlarına da bakayım dedim bari. Oğlum en son ne dediğimi gene unuttum. Arkadaşlar zamanında çok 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 popülerdi bu tarz şeyler. Şu anda baktığım kadarıyla o kadar popüler değiller. Hem herkes en iyisini istediğinden ötürü ki doğal hakkınız bu. Herkes en güzelini, en tatlısını hak ediyor bence bu tarz konularda arkadaşlar. Sonuçta bu sadece bir oyun yani, gidip gönlünüze göre satın alıp oynayabilmeniz gerekiyor. Ama gönül arkadaşlar istese de bazen maalesef durumlar el vermiyor ki bu çok üzücü. Bu nereden çıktı oğlum? Burası böyle mi? Aa, bugün hiçbir şey başaramıyorum.
Tabii efendim.
Artık bu tarz arkadaşlar işler yani dediğim gibi popülaritesini yavaş yavaş azaltmaya başladı normal olarak. Ama gördüğüm kadarıyla da işe yarıyor yani, bir sıkıntısı bir sorunu yokmuş gibi gözüküyor. Denemek isteyen varsa tavsiye eder miyim? Yani arkadaşlar oyun oynamak, eğlenmek istediğiniz için yani kullanılabilir gibi gözüküyor. Bir sorunu sıkıntısı yok gibi gözüküyor.
Ki benim bildiğim kadarıyla da hani şu an oyunu oynayanların, yani benim çevremdeki çoğu izleyicimin, kardeşimin, dostumun %50'si 60'ı arkadaşlar bunları kullanıyor. Ben zamanında arkadaşlar çok fazla çekiliş yapardım. Böyle Minecraft Premium falan dağıtırdım herkese. Bütün izleyenlerime vermeye çalışırdım. Yayınlar açardım deli gibi. Discord'larda sağda solda deli gibi dağıtardım. Dağıtardım. Pek güzel bir cümle olmadı ama siz ne demek istediğimi anladınız. Önceden arkadaşlar premium dediğimiz şey çok ucuzdu. Çok ucuz değildi ama ucuzdu o zamana göre. Alabiliyorduk 3 tane, 4 tane, 5 tane. Ama artık maalesef onu da yapamıyoruz. Bir tanesinin arkadaşlar fiyatı en sonki videomda 400 liraydı. Ve ben o videoda demiştim ki ne zaman bu premium'un fiyatı artarsa lütfen gelip yorum atın. Ben bugün baktım arkadaşlar şu an 550-600'e kadar yorum yapmışsınız o videoya gidip. Açıkçası bu durum çok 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 daha üzücü arkadaşlar. Yani dostlarım bir an önce bir şey yapmak lazım ama bizim yapabileceğimiz bir şey de yok gibi gözüküyor. Size müjdeli bir haberim var arkadaşlar. Geçen video şu anda kartlarda çıktı. Bedava Minecraft oynadım diye aldım, yaptım falan fistan öyle bir şeydi. Arkadaşlar o video gerçekti. Hakikaten bedava Minecraft alabiliyordunuz. Ama biraz arkadaşlar araştırmanız etmeniz gerekiyordu. O videoda söylediğim taktik de şuydu. Discord'un arkadaşlar Nitro diye bir şey var. Discord Nitro'da arkadaşlar size Xbox Game Pass hediye ediyor 3 ay boyunca. Ve Discord Nitro'yu arkadaşlar bedava veriyor bazı zamanlarda. Sadece belli kesime değil, direkt Discord kullanan herkese hediye ediyor. Ve arkadaşlar bu ay Discord kullanan herkese Discord Nitro anladığım kadarıyla hediye etmiş. Bana da bütün izleyenlerime de o hediye kodu gelmiş. Discord Nitro'yu aktive ettiğiniz zaman size bir Xbox Game Pass kodu veriyor. O kodu gidip arkadaşlar Microsoft Store'dan kullanabiliyorsunuz. Kullandığınız zaman da size 3 aylık mı 2 aylık mı ne bedava Minecraft dahil olmak üzere Minecraft Bedrock Edition P falan hepsi var işte. P yok da Bedrock Edition'da P yani aynı şey tam değil de benziyorlar yani aynı şey diyebilirim. Aynı diyelim geçelim. İçinde bir sürü oyunu arkadaşlar bedava size veriyor şu an o kod sayesinde. 2 ay 3 ay bedava direkt kullanabiliyorsunuz. Ya dediğim gibi burada şöyle bir sıkıntı var dostlarım. Bu kod sınırlı. Kodu maksimum arkadaşlar 3 ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Yani 3 aydan sonra yine bir kod bulmanız gerekiyor ya da satın almanız gerekiyor. Ama 3 aylık bir hediye veriyor size. O güzel bir şey. Kullanacağım işte bakacağım derseniz, ben de bir tadayım derseniz bunu hakikaten orijinalini indirebilirsiniz yani. Sorun yok gibi gözüküyor. Ben şu ana kadar kullandığımda bir sorun görmedim. Maalesef dostlarım bu durum şu anda bizim öyle pat diye çözebileceğimiz bir durum değil. Çözmek için arkadaşlar elimden geleni ben kişi olarak yapsam da siz de bu durumun benim ya da sizlerin elinde olmadığını farkındasınızdır. Umarım diyelim dostlarım en kısa zamanda bu kötü durumdan kurtuluruz ve herkes gönlünce istediğini alır da yapar da hak ettiğine kavuşur diyelim dostlarım. Selam bu arada mavi kardeşim, 8 kalbin, 4 kalbin, 2 kalbin kaldı, bir tane daha vursam ölürsün sanki. Nereye gittin lan? Aa lan, aa öldü. <laughs> Dediğim gibi dostlar umarım en kısa zamanda bu sorunlar, bu sıkıntılar çözülür. Dertlerimizin dermanı bulunur diyelim. Vallahi bugünkü testimizden arkadaşlar oyunumuz, bedava oyunumuz başarıyla çıktı. Herhangi bir sorunu, herhangi bir sıkıntısı var gibi gözükmüyor. O yüzden arkadaşlar ben 10 üzerinden Vallahi bir 6-7 veriyorum arkadaşlar performansa, görünüme. Bu videolardan, bu muhabbetlerden biraz fazla birikmeye başladı kanalda. O yüzden daha fazla bu tarz içerik çekmemeyi düşünüyorum. Çek derseniz emir kuluyuz arkadaşlar, çekeceğiz ama dediğim gibi sürekli kendimi tekrarlarsam da siz sıkılırsınız diye çok yani aynı muhabbeti artık 5678 kere yapmak istemiyorum. Tez zamanla dostlarım bu derdin tasanın da biteceği bir gelecek dileyelim tekrardan. Bu arada Aqua'ya geldim. Az önce arkadaşlar bu adamın yatağı kıramamıştık. Şu an bir löpledim. Ben bu oyunların hiçbirini kazanamadım bu arada. 30 tane oyun attım, bir tane oyun alamadım. Arkadaşlar onlar alışmaydı. Sunucuyu bilmiyordum, ortamı bilmiyordum, tanımıyordum. Daha göremiyordum arkadaşlar önümü. Sağımı solumu bilmiyordum. Durun bakalım şimdi bir tık öğrendim gibi sanki ya. Bir tık öğrendim gibi. Bakayım kazanabilecek miyim? Ne yapıyorsun lan öyle? Şşt, ne yapıyorsun lan? Kazandın mı? Bitti mi oğlum? Lan ne oldu? Oğlum ekrana insan bir kazandığın yazısı falan çıkarır. Ben şeymişim, kazanmışım evet. Oğlum bu mu? Vallahi arkadaşlar sonunda başardık da pek o başardığımız zevkini keyfini alamadım. Çakma olduğu buradan da belli oldu diyelim. Arkadaşlar iyi dileklerimi zaten videoda söyledim. Umarım diyelim her şey gönlümüzce istediğimiz gibi olur. Adımın da anlamı geldiği gibi bir ömür boyu o güzel yüzünüzden, o güzel gülüşünüzün hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlarım. Şimdilik hoşçakalın.